1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı soya sosu ve 2 diş sarımsağı çırpalım. Ardından tavukları küp küp keselim. Hazırladığımız sosla tavukların üzerine 1 yemek kaşığı nişasta ekleyip iyice karıştıralım. Bir tabağa un koyup soslu tavukları bulayalım ve kızgın yağda kızartalım. Başka bir kapta 2 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı bal ve yarım limonun suyu ile sos hazırlayalım ve sosu ocakta pişirelim. Sonrasında sosu kaba alalım ve tavuklarımızı hazırladığımız sosla buluşturalım. Üzerine yeşil soğan da ekleyince Kore usulü tavuğumuz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum.